Eski zamanlardan birinde uçsuz bucaksız bağları olan ve elindekileri ihtiyaç sahipleriyle, fakir fukarayla paylaşmaktan keyif alan bir adam varmış. Her yıl göz alabildiğince uzanan bağındaki üzümleri ihtiyacı olan kimselere toplatır, karşılığında da üzümlerin en iyilerinden onlara bol bol verir, gönüllerini hoş edermiş. Bu adamın 3 tane oğlu varmış. Adamın tam aksine oğulları da öylesine cimri, öylesine pintilermiş ki adeta her kuruşun hesabını yaparlarmış. Babalarına da fakir fukarayı bahçeye doldurduğu, onlara ellerindeki üzümlerin çoğunu hem de en iyilerini verdiği için çok ama çok kızarlarmış. Yine bir gün babalarını karşılarına almışlar. Ona kızıp söyleniyorlarmış.
Babacığım, neden böyle elindekini avucundakini sağa sola dağıtıyorsun? Bizi hiç düşünmüyor musun? Bu çocuklarıma ileride ne bırakacağım? Ben öbür aleme göçüp gittikten sonra oğullarıma ne kalır diye aklından geçmiyor mu?
Evet babacığım, abim doğru söylüyor. Sen böyle yaparsan elimizde hiçbir şey kalmayacak.
Sen göçtükten sonra da şimdi fakir fukara diye acıdığın insanlardan biz bir şeyler ummaya başlayacağız bu gidişle. Vay o zaman halimize.
Baba derin derin düşünmüş. Ben bu oğullarımı yetiştirirken onlara daima iyiliği, doğruluğu, sevmeyi, paylaşmayı öğretmeye çalıştım. Peki ben nerede hata yaptım da bu çocuklarım böyle kendilerinden başkasını düşünmeyen cimri insanlar oldu?
Neden böyle düşündüğünüzü anlamıyorum. Ben sizi yetiştirirken elimizdekini paylaştığımızda Allah'ın bize daha fazla bahşedeceğini öğrettim. Bunu daima anlattım. Tekrar söylüyorum. Biz elimizde olan nimeti ihtiyacı olan kardeşlerimizle paylaşırsak emin olun ki Allah bize kat kat fazlasını verecektir.
Tamam da babacığım, sen bize daima bunları anlattın. Ama her defasında elimizde olanı bu insanlarla paylaşmalı mıyız?
Evet oğlum, daha önce de söylediğim gibi elimizdekini paylaştıkça çoğalır. Allah bize daha fazlasını nasip eder. Bunu unutmayın. Ben bu dünyadan gittikten sonra da bu insanları boynu bükük bırakmayın. Hem zaten onlar bahçede çalışıyor, hazıra konmuyorlar. Emeklerinin karşılığını alıyorlar.
Baba ne kadar dil döktüyse de oğullarına derdini anlatamadan dünyadan göçüp gitmiş. O gidince geride kalan fakir fukara adamın korktuğu gibi boynu bükük kalmış. Biliyorlarmış çocukların onları görüp gözetmeyeceğini. Adamın oğulları babalarının ölümünün ardından bir araya gelmişler.
Babam aramızda olmadığına göre artık tüm bağı kendimiz işleyip daha çok kazanabiliriz.
Eğer birilerine ihtiyaç duyarsak bile babam gibi bol keseden dağıtmayalım. Eğer akıllıca davranırsak bu bağlarımızı iki katına çıkarıp civarın en zenginleri olabiliriz.
Evet, ben de size katılıyorum ama bundan önce hiç bağda çalışmadık. Dilerseniz bir süreliğine yanımızda çalışmaya devam etsinler. Bu sürede işi iyice öğreniriz ve sonrasında kimseye ihtiyaç duymadan çalışırız.
Bu dediğin olmaz. Ben onlara güvenmiyorum. Sermayeyi kediye yüklemiş oluruz. Hem yapılacak iş nedir ki? Bağ makasını alıp salkımları kesmek. Bu çulsuzlar bile bunu yapabiliyorsa, bizim gibi beyzadeler haydi haydi yapar.
Abimiz doğru söylüyor. Bu işi kendi başımıza halledebiliriz. Sabah erkenden kalkar çalışmaya koyuluruz.
Pekala, madem öyle diyorsunuz, bana da sizin dediklerinizi dinlemek düşer. Ama bağ işini çantada keklik görmeyelim. Her işin kendine göre zorluğu vardır.
Üç kardeş ertesi sabah erkenden sözleştikleri gibi buluşmuşlar. Hevesle çalışmaya başlamışlar. Ancak kısa bir süre sonra heyecanlarının yerini bıkkınlık almış. Çünkü o güne kadar hiç bu kadar uzun süre çalışmamışlar. Daha çok toplanan üzümleri pazardaki satıcılara götürmekmiş onların işi.
Bugünlük bu kadar yeter. Yarın devam ederiz.
Topladıklarımızı pazara kim götürecek?
Hiç bana bakmayın, ben çok yoruldum.
Tamam, onu da yarın diğer topladıklarımızla pazara götürürüz.
Üç kardeşten hiçbiri ertesi gün üzüm toplamaya gelmemiş. Kendilerine zor gelen bu işi ha bugün ha yarın derken hiç yapmamaya başlamışlar. Kendileri yapmadıkları gibi başka hiç kimseyi de bağa yaklaştırmamışlar. Bir zamanlar güzelliğiyle dillere destan olan bağ viraneye dönmüş. Babalarının en yakın arkadaşlarından birine gidip akıl danışmışlar.
Peki şimdi bu durumdan nasıl kurtuluruz? Babam bunca işi nasıl yürütüyordu?
Anlaşılan cimrilik yaptığınız için, paylaşmaktan korktuğunuz için Allah sizin üzerinizdeki nimetini kesti. Paylaşırsanız hem kendinizi hem başkalarını mutlu etmiş olursunuz.
Üç kardeş yaptıkları hatanın farkına varıp pişman olmuşlar. Babalarının birlikte çalıştığı kişileri bulup onlarla el birliği içinde bağı tekrar eski haline getirmişler. El birliğiyle yapılan bu çalışmadan sonra yörenin en güzel, en lezzetli üzümleri bu üç kardeşin bağında yetişir olmuş. Lezzetin sırrını soranlara da bu paylaşmanın bereketidir diyorlarmış. Ne kadar da haklılarmış, değil mi?